Merhaba değerli arkadaşlar. Maşallah güneş, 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 güneş. Şu ışık huzmelerine bakar mısınız? Tabi şamdandaki led aydınlatmamız yeşil. Burada nedense mavi gözüküyor. SLG Ahşap Tasarım Galerisi'nden 12 volt adaptörlü led girişimiz, enerji girişimiz alttan 12 volt led aydınlatmalı, led ambiyans aydınlatmalı ahşap şamdanımız. Evet, dut ağacından yapmış olduğumuz filamenta ışığı yakınca ortaya çıktı. Ahşap şamdanların hayatımızın birçok noktasında, evresinde, devresinde, aşamasında faktör sahibidir, etken sahibidir, elektrik sahibidir arkadaşlar. Misafiriniz geldi mesela. Koyun oturma odanıza. Ne bileyim, daha bir davetkar muhabbet ortamı sağlar. Ortam ışıklığını artırır. Yemek masasında da öyledir mesela. Masanın şıklığını artırır. Daha bir duygusal, romantik ortam, muhabbet ortamı sağlar. Hele hele yatak odasında. Yatak odasının tabii ki rahatlatıcı ve romantik bir ortam sağlamak için vazgeçilmez unsurlarından birisidir ahşap şamdanlar. Hem uzun ömürlüdür, leddir. Mumlu şamdanlar gibi tehlikeli değildir. Koridorlarda, evin girişinde eve gelen misafirlerinize karşı, ay düşüyor şimdi. Dönerken tek elle de takamıyorum ki. Eve gelen misafirlerimize karşı evin girişinde özellikle akşam koridorun lambasını kapatacaksınız. Şamdanınız açık kalacak. Oho, o misafirin mutluluğuna demeyin gitsin. Değerli arkadaşlar. Böyle konu komşumuz, akrabalarımız, ev ahali, yani ev aile bireyleri arasındaki ilişkilerdeki inceliği, romantikliği, duygusal bağınızı artırmak için bol bol fırsat oluşturmamız lazım aslında. Der. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.